Arkadaşlar merhaba. Bu videoda yüksek çözünürlüklü alos palsar DEM verisi nasıl indirilir onu göstereceğim. İndireceğimiz DEM verisi 12,5 metre çözünürlüğe sahip. Bu veriyi indirmek için Alaska Satellite Data portalı kullanacağım. Direkt olarak Google'a Alaska Satellite yazıyorum. Daha sonra ikinci sırada çıkan ASF Data Portal kısmına giriyorum. Burada bir uyarı çıkıyor. Bu uyarıyı kapatıyoruz. Burada DEM verisini indirmek istediğimiz alanı seçiyoruz. İster uydu görüntüsü ya da haritayı kullanarak bu işlemi yapabiliriz. Ben burada indireceğim konum olarak, alan olarak Kaz Dağları Milli Parkı'nı seçtim. Haritayı seçerek. Buradan faremin sol tikini bir defa tıklayarak daha sonra indirmek istediğim alanı seçiyorum. İstediğim boyutta. Tekrar sol tıklayarak bitiriyorum burada. Daha sonra sol tarafta dataset kısmına gelerek alos palsar uydusunu seçiyorum. Alos Palsar uydusu 2006 yılında faaliyete başlamış. 2011 yılında da faaliyetlerini sonlandırmış bir Japon uydusudur. Buradan Sentinel 1 ve 1A tiklerini kaldırıyorum. Burada opsiyonel arama kriterleri var. Buradan hiçbir şeye dokunmuyorum. Tabii siz isterseniz buradan seçebilirsiniz. Daha sonra search diyerek alanı kapsayan görüntü kısımlarını elde etmeye başlıyorum. Burada birkaç tane alanı kapsayan bölüm var. Burada benim alanımı en uygun kapsayanı bulmak istiyorum. Hepsini kapsayan. Biraz geriye uzaklaşıyorum. Buradan tekrar bakıyorum. Hepsine teker teker bakıyorum buradan. Alanımı içine en iyi şekilde alanı bulmak için. Evet. Bu görüntü alanımı tamamen içine kapsıyor. Daha iyi sonuç almak için bunu seçiyorum. Buradan daha sonra yüksek çözünürlüklü arazi görüntüsünü seçiyorum. Burada boyutu yüksek olan parçayı seçiyorum. Daha sonra download deyip indirmeye başlıyorum.
Tabii ki buradan veri indirebilmek için siteye kayıt olmanız gerekiyor. Register deyip oradan gerekli alanları doldurup daha sonra giriş yapıp bu alanı kullanabilirsiniz. Şu an indirmeyi yapıyor. İndirmeyi bitirince ArcMap programında DEM verimizi açacağız. Evet, şu an veri indirmemiz bitti. Buradan klasörde göster deyip WinRAR formatındaki dosyayı dosyaları çıkart diyerek klasör haline getiriyoruz. Evet, çıktı aldığımız dosya burada. Daha sonra ArcMap programımı açıyorum. DEM verimi görüntülemek için. Evet, buradan Add Data deyip indirme klasörüme gidiyorum. Download. Buradan klasör ismine girip buradan DEM verisini seçiyorum ve ArcMap programına ekliyorum. Burada daha sonra istediğimiz bütün işlemleri, analizleri bu DEM verisi üzerinde gerçekleştirebiliriz. Buradan bir kontrol ediyorum. Sağ tık Properties deyip Search kısmına geliyorum. Hücre boyutu 12.5'a 12.5 olarak gözüküyor. Bu şekilde DEM verisi indirip kullanabiliriz.